Sansürsüz Futbol'un en sıra dışı programıyla Aklı Selim'le karşınızdayız. Değerli yorumcularımız da bugün programımıza her zaman olduğu gibi online katılım sağlıyorlar. Siz de hoş geldiniz.
Her zaman değil, 4 kere geldim. <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz Can Bey, hoş geldiniz Emre Bey. Nasılsınız?
Merhaba. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Programı birazcık Kayserispor Fenerbahçe karşılaşmasını değerlendirerek ısıtalım. Sonrasında çok önemli konu başlıklarımız var. Emre Bey, sizinle başlayalım.
Ben tam alamadım ama sesi kesik kesik geldi.
Dedim ki programı ısıtalım. İzleyicilerimiz de o sırada gelmiş olsun.
Evet.
O nedenle Kayserispor Fenerbahçe karşılaşmasının değerlendirmesini şöyle çok kısa bir yapalım. Sonrasında çok önemli konu başlıklarımız olacak dedim ve Emre Bey ile başlayalım dedim. Buyurun.
Tamam. Herkese merhaba tekrar. Şimdi bu galibiyet zaten geçen haftaki programda konuşmuştuk. Kazanacağımızı söylemiştik. O anlamda da bizi şaşırtacak bir skor olmadı. Oyun olarak beklentim, yani oyun olarak çok daha üzerine koyarak gittiğimizi gördük. O güzel. Yani sadece maç kazanmıyoruz. Aynı zamanda eski formumuza da kavuştuk. Demek ki sezonu erken açtığımızdan dolayı her futbol takımında olabilecek normal bir doğal seyri yaşadığımızı gördük. Tekrar ediyorum, bu normal bir sezon içerisinde bir takımın yaşayabileceği bir şey. Bu kadar üst düzey futbol oynayan bir takımın rakipten 6 puan geride olması futbolda açıklanabilecek bir durumda değil. Bunu herkes biliyor zaten. Yani buradaki şey, hani geçen senelerde yaşadığımız hani o ardı ardına puan kayıplarını yaşamadık. Yaşamıyoruz da. Tam tersine o hafif bir form düşüklüğünden sonrasında tekrar üzerine koyarak takım hedefe kilitlenmiş bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda hafta içerisinde yaşanan Fenerbahçe'ye yapılan büyük haksızlığın da cevabını futbolcularımız, teknik heyetimiz ve yani şunu söylemek lazım ki Sayın Başkan'ın herhalde açıklamalarıyla gereken cevap da alındı. Alınmıştı zaten. Bunu biz saha içerisinde de çok net bir şekilde, çok net bir futbolla verdik. Maç sonunda ayrıca futbolcuların taraftara gidip yani daha doğrusu boş bırakılan tribüne gidip cevap vermesi, orada alkışlaması ve taraftara gönderdikleri mesaj.
Boş tribünlere.
Sayın Başkan'ın Kayseri taraftarı içerisinde yer alması bence oynadığımız futbol kadar güzel ve oynadığımız futbol kadar anlamlı, oynadığımız yani aldığımız skor kadar anlamlı olaylardı.
Hı. Hı hı. Can Bey buyurun.
Vallahi önce İslam Çiftçi'nin meşhur bir sözüyle başlıyorum. Şampiyon olmak mümkün, Fenerbahçe olmak imkansızdır diye. Ya şu yaşadıklarımız hakikaten bir kez daha bunu gösteriyor. Biz sürekli bir mücadele içinde bir kulübüz. Yani ve sürekli üzerimize oynanıyor ve sürekli ayakta kalıyoruz. Bu aslında çok önemli bir şey. Yani bize ceza kesmek istediler. Artık kim kesmek istedi söylemeyeyim. Ama bize ceza kesmek istediler.
<coughs> Özür dilerim.
Seyircimizi sokmak istemediler. En sıkıntılı hakemlerden birini adam hakemliği bıraktım diye düşünürken bizim maçı atadılar. Ama Fenerbahçe gerçekten futboluyla maçı kazanmasını bildi rahat bir şekilde. İşin futbol kısmına gelirsek tabii ben Emre'ye o kadar katılmıyorum. Bu sefer biraz fazla açık verdik bloklar arasında. Çok, çok hızlı atak fırsatı bulabildiler. Yetenekleri yetmedi. Ama Fenerbahçe'nin bunu kapatması lazım. İleriki maçlarda bu bize sıkıntı yaratacak bir şey. Zahit oyuna girdikten sonra bunun kapandığını da gördük zaten. Bu da rahatlatıcı bir şey o açıdan.
Hı hı.
Yani ama Fenerbahçe genel olarak bence iyi yolda ilerliyor.
Peki Fenerbahçe Spor Kulübü bir bildiri yayınladı. 1959 öncesi şampiyonlukları ile ilgili açıklamalar yaptılar ve dikkat çeken taraf şuydu. Tarihi sorumluluğumuzu hatırlatıyoruz. 1959 öncesi kazandığımız şampiyonluklarımızın tescilini resmen talep etmemizin üzerinden tam 2 yıl geçti dediler ve niçin aslında hala bir adım dahi atılmadığını sordular. Emre Bey buyurun, söz sizde.
Şimdi belli ki haklıyız. Yani herhangi bir hukuki ya da sosyal mi diyeyim artık neyse, bu tezlerimize karşı en ufak bir şey olsaydı, yani en ufak bir antitez olabilseydi şu ana kadar 100 kez cevap gelirdi ve reddedilirdi.
Reddetme nedeni yok. Hani bizim mesela bizim oynadığımız maçlarda şey oluyor ya, gol atıyoruz mesela 5 dakika bekliyoruz golü versinler diye. Hani bunları da yaşadık biliyorsunuz. Fenerbahçe aleyhine bir şey olduğu zaman hemen çalınıyordu. Şimdi mesela gol atıyorsunuz 5 dakika bekliyoruz. Arıyor, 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 arıyor. Yok yani edecek bir şey yok. Golü veriyor. Bu da onun gibi yani şimdi 2 yıldır bir cevap verebilecek bir tez yok, bir hipotez yok ortada. Çünkü bir şey yazıp da neden olarak bir şey yazdığınızda ya bir dayanağının olması lazım. Bir dayanak da yok. O yüzden klasik bir bahaneyle ne oluyor? İşte gündemimizde yok. Gündeminde niye yok? O da belli değil. 2 yıldır gündem yok. Yani 2 yıldır yok. Bu bizim ne kadar haklı olduğumuzun bir göstergesi. Belli ki belli bir takım istemiyor ve o belli takımın lobisi buna cevap vermiyor. Başka açıklaması var mı? Sizin aklınıza gelen başka bir şey var mı? Bilmiyorum. İzleyicilerin falan varsa açıklaması, başka bir açıklaması, mantıklı açıklaması. Onlar da yazsınlar ama görünen bir şey yok. Aynı lobi, aynı şey, aynı takım, aynı takımın şeyi.
Ya işte sulandırmalar var. Sulandırmalar var ama o sulandırmalar gerçeklik payı çok düşük olan şeyler olduğu için ve dünyadaki literatüre baktığımızda da bir karşılığı olmadığı için onu da söyleyemiyorlar. Yani işte Twitter'da yazıyorlar birkaç tane sulandırma. İşte birkaç takım var ya. Tamam da şu anda bile Türkiye'de ligin yarısı İstanbul takımı zaten. Yani birkaç şehir var falan diyorlar. Ya sanki 81 il Türkiye'de oynuyor Süper Lig'de, ona göre şampiyon yapılıyor. Yani öyle bir sulandırma da yapıyorlar. Onun dışında dünyada şöyle bir şey vardır. Federasyon, Futbol Federasyonu'nun verdiği ulusal şampiyonluk ünvanı sayısıdır. Şampiyonluk sayısı. Bu kadar basit. Biz Fenerbahçe olarak Türkiye şampiyonluğu ünvanını federasyondan kaç kere almışız? Beşiktaş kaç kere almış? Galatasaray kaç kere almış? Diğer takımların hangileri neler almış? Ulusal şampiyonluk. Bu kadar basit. Ya Avusturya Viyen'in Almanya'da Bundesliga şampiyonluğu var ya. Bundesliga kupasının üzerinde resim var ya bunun. Yani sulandırmaya gerek yok arkadaşlar.
Hı hı. Peki Perşembe gecesi diyelim. Fenerbahçe için çok önemli bir gece. Çünkü Sevilla Fenerbahçe karşılaşması var ve Fenerbahçe Sevilla maçının hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Yarın da yine yapacağı antrenmanla çalışmalar hiç hız kesmeden devam edecek. Takımda şu anda sadece Luan Peres eksik ve Michy Batshuayi de görev verilmesi halinde maçta yerini alacak. Aynı zamanda Attila Szalai şöyle söyledi. Ülkemde Budapeşte'de final oynamak harika olur. 3 kulvarda şampiyon olmak istiyoruz. Buyurun Emre Bey.
Yani tabii çok güzel bir dilek ama hani gerçekçi olmak gerekirse biraz daha hani zamana ihtiyaç var. Müthiş olur tabii. Biz sonuna kadar gideceğiz. Bu demek değil ki hani bu iş olmaz ya da olabilir tabii ki ama baktığımız zaman ona biraz daha yolumuz var diye görüyorum ben. Ama biz basamak basamak maç maç gidersek ve her maçta kendi gücümüzü ortaya koyarsak iyi bir yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Sevilla maçı, yani Sevilla şöyle, yani kimse yanlış anlamasın. Kimseyi, yani kendimizi büyük görmek veyahut da diğer rakipleri küçük görmek anlamında değil. Hani bizde biliyorsunuz bir anda böyle her takımı, yani bir iki takım bir iki tur ilerleyince sanki şampiyon olacakmışız gibi bir hava olur ama yani Sevilla hakikaten biz iyi bir kura çektik.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim. Yani gerçekten diğer takımlar içerisinde nispeten iyi bir,
Şu an durumları çok iyi değil, öyle değil mi? Küme düşme hattındalar.
evet, nispeten iyi bir kura çektik. Ya evet, çok iyi durumda değiller ama biraz önce Can da söyledi.
Evet.
Bazı biz açıklar veriyoruz. Onları verirsek onları değerlendirirler. O açıdan söyleyeyim. Ama bizim de yani bizim oyun planımız da onlara ters geleceğini düşünüyorum. İyi bir skor alırsak ki alacağımızı inanıyorum ben.
Hı hı.
Kadıköy'e daha umutlu bir geleceğimiz, Kadıköy'e umutlu bir skorla geleceğimiz bir maç alırız. Bence bu Avrupa Ligi maçları bu sezon daha önemli. Ülkeye vereceğimiz moral açısından daha da önemli. Çünkü lig artık yani hepimiz biliyoruz Türkiye Ligi ile ilgili. Dolayısıyla hani bu maçlar çok önemli. Ben iyi bir skor alacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Tabii sizin de söylediğiniz ve eklediğiniz gibi çok da kolay olmayacak. Her ne kadar formda olmasalar da onların da çok tehlikeli oldukları noktalar var. Can Bey buyurun.
Öncelikle yarın annemle babam yola çıkıyor maça gitmek için. Onlara iyi yolculuklar dileyelim.
Öyle mi? Yolcusunuz.
Yok ben değil, annemle babam gidiyorlar. Benim vizem yetişmedi.
İyi yolculuklar dileyelim.
Ben, pasaport hala elçilikte. Onlara iyi yolculuklar diyeyim. Ben Fenerbahçe'nin en azından üzmeyecek bir skorla döneceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Emre'nin dediği gibi o açıkları vermememiz lazım. Avrupa takımlarına o tür açıklar verdiğin zaman bir anda gol yeriz. Ve hızlı gol yeriz yani.
Hı hı.
Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Eğer bu tür bir şey ki bu maçları oynamayı dünyada en iyi bilen teknik direktörlerden birine sahibiz. Hani nasıl ki Obradovic'i hatırlayın. Türkiye Ligi'ndekinden çok daha iyi performansı Euroleague'de sergiliyordu. Aslında Türkiye Ligi'nde şampiyon olduğumuz sezonlar, yani hep olabileceğimiz dönemlerde de çok daha domine ettiğimiz yere şampiyon olduğumuz sezonlar var.
Ama Euroleague'de çok daha üstüne koyarak çok daha iyi oynadığımız gerçek var. Tabii yabancı kontenjanı falan farklarını bir kenara bırakarak söylüyorum. Onun gibi ben Jesus'ta da dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Fenerbahçe başka bir futbol oynuyor Euroleague'de. Ya Avrupa Ligi'nde, bu da Euroleague değil, bu da bir şekilde Euroleague. Bambaşka futbol oynuyor. O açıdan ben inşallah bu turu atlayacağımızı düşünüyorum. Sevilla eski Sevilla değil, tamam. Fenerbahçe de 2008'deki Fenerbahçe değil. Bunu da biz kabul etmemiz lazım. Ama Fenerbahçe geçen seneki Fenerbahçe de değil. 2 sene evvelki Fenerbahçe hiç değil. Fenerbahçe üstüne koyarak yeniden dönen, yeniden güçlenen bir takım. Ben inanıyorum. Bu turda atlayacağız. Ama nereye gideriz bilmiyorum. İnşallah gideriz. Macaristan'da inanılmaz bir sempatisi olan bir takım Fenerbahçe. Bunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Bunu göreceğiz de hep beraber. Zaten Almanya'dan ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinden taraftarlar gider. İnşallah biz de gideriz finale. Ama inanın ki oradaki yerel taraftarların da ben Fenerbahçe'yi destekleyeceğine inanıyorum. Tabii Macar takımı çıkmazsa ki bildiğim kadarıyla yok şu anda.
Peki ligimize tekrar geri dönecek olursak, Jorge Jesus Portekiz basınına çok önemli açıklamalarda bulundu. Ben size hemen hatırlatayım. Ligin puan tablosu yaşanan deprem felaketinden dolayı maalesef bozuldu. Alternatif ne olabilir bilmiyorum ama puanlar sahada kazanıldığı için iki takım ligden çekilene kadar kazanılmış olan puanlar devam etmeli. Bundan sonra Gaziantep ve Hatay ile karşılaşacak takımlara da puan eklenmeli diye yorumda bulundu ve şöyle devam etti. Ligin sonundaysa ilk 4 takım arasında playoff oynanmalı. Bu seçeneğin uygulanabilirliği olup olmadığını bilmiyorum ama bence öyle olmalı diye yorumda bulundu. Önemli Portekiz basınına yaptı bu önemli açıklamaları. Emre Bey buyurun, söz sizde olsun, katılıyor musunuz Jorge Jesus'a?
Yani doğru söylüyor. Tabii bununla ilgili bir algı var. Daha önceden de işte biz biliyorsunuz playoff oynamıştık. Playoff oynanan bir 2012 yılında. Orada dediler ki işte efendim Galatasaray gene lidermiş. Ondan sonra playoff çıkarmışlar. Sanki sonradan karar verilmiş gibi. Halbuki sezon başında Galatasaray'ın da imza attığı bir karardı o. Yani Galatasaray'ın kendisinin de attığı bir imzaydı. Tüm takımların ortak aldığı bir kararla bu karar verildi.
Maçlar başlamadan önce ligin statüsü toplantısında.
Tabii tabii. Yani ligi, evet aynen öyle. Yani daha ligler başlamamıştı. O zaman bu kararı imza attılar.
Hı hı.
Şimdi bundan farklı bir durum. Eğer siz ligi oynatıyorsanız o zaman pekala böyle bir karar verebilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey de var. 17 ligin son haftasında Fenerbahçe Antep'le oynuyor. Galatasaray da Hatay'la oynuyor. Yani sanki ligin boyu da kısalmış gibi oluyor. Şampiyonluk mücadelesi gibi düşünürsek. Bu mantıkla karar verdiğinizde daha adil bir hale getirir.
İlk son yani ilk dördün playoff'ta oynanıp şampiyonun böyle karar yani böyle kazanılması daha adil olacaktır. Tabii daha adil olması başlı başına sıkıntı. Çünkü dediğim gibi yani Galatasaray için kendisinin kazandığı zaman adalet vardır. Onun dışındaki durumlarda adalet yoktur. Yani bununla bakarsanız ben diğer dört takım açısından sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani diğer üç takım açısından ama Galatasaray'ın kabul edeceğini zannetmiyorum. Böyle giderse. Ama yok işte 2 haftada 3 tane puan kaybeder, yani 3 maç kaybetsinler, onlar da playoff oynayalım diyebilirler.
Buyurun Can Bey.
Şimdi ben tersten bir şey söyleyeceğim. Emre'nin dediklerine hepsine katılıyorum tabii. Ama bunun tersi, bu arada bir Jesus'un da Ahmet Konanç'ı seyrettiğini öğrenmiş olduk böylece. Direkt Ahmet Konanç'ın fikirlerini söylemiş. <laughs> Şimdi işin öbür tarafına gelirsek, Ahmet'in kulakları çınlasın. İşin öbür tarafına gelirsek, eğer Fenerbahçe böyle bir puan farkında önde olsaydı, Galatasaray'da bu şekilde geride olsaydı, aynen şöyle denecekti. Bütün basın mensupları, bütün sporun paydaşları şöyle cümle etmeye başlayacaklardı. Bu şekilde lig adil olmayacak. Mutlaka playoff oynansın. Hatta bu playoff'un da gelirleri depremzedelere bağışlansın diyeceklerdi. Çünkü bunlar ekstra maç olacak. Yayın hakkı da yeniden satılsın, bilmem nesi yeniden satılsın, biletler yeniden satılsın, depremzedelere bağışlansın diyecekti. Ülkede çiçekler, böcekler, işte örnek oluyoruz bilmem neler diyecekti. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin aleyhine bir şey olduğu zaman bu ülkede milat olsun, ilk kez olsun, bilmem ne olsun cümleleri kullanılır her zaman. Bu denecekti. Şimdi hiç kimse bunu konuşmuyor. Evet yapsınlar, ben onların o durumda düşünecekleri şimdi söyleyelim. Evet playoff'u yapsınlar. Bütün gelirleri de depremzedelere bağışlayalım. Çok da büyük bir gelir elde edilir. Düşünsenize büyük bir ihtimalle Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve dördüncü takım artık Başakşehir herhalde olacak. Onların arasında yapılacak playoff maçlarının televizyon yayın gelirleri ve şeyleri düşünün.
Niçin Trabzonspor değil? Başakşehir dediniz dördüncü takım.
Başakşehir ya da Trabzonspor yani. Ama Trabzonspor bugün hocası da istifa etti, edecek falan diye. Orada bir deprem var. Onlar bence ligden kopabilirler diye düşündüm açıkçası. Ben öyle hesap ediyorum.
Hı hı.
Tabii bunu <laughs> biraz puan durumdan bağımsız söyleyince insan şey
Bu sözü almak için sordum, özellikle sordum.
Tabii. Yani öyle bir durum var.
Buyurun.
Bakalım hayırlısı.
Hı hı. Peki.
Ya yayın ihalesinin özellikle yeniden yapılıp playoff'ta hani playoff maçları için özel yayın ihalesi yapılıp Oradan çok ciddi bir gelir elde edilir hakikaten. Yani o anlamda da çok faydası olacaktır.
Depremzedelere bağışlandığını hayal etsenize öyle bir gelir yani.
Evet, çok çok etkili olur.
Biz geçtiğimiz haftalarda bu programda konuşmuştuk. Ümit Milli Takımı'nın başına gelecek olan sorumludan Arda Turan'dan bahsetmiştik. Ama orada şimdi bir değişiklik söz konusu olacak galiba. Detay şu, Türk Futbol Federasyonu Ümit Milli Takım Teknik Direktörlüğü için Volkan Demirel ve Ömer Erdoğan'la görüşme sağladı. Kararın birkaç gün içerisinde de netleşmesi bekleniyor.
Peki Arda Turan'ın mevkisi ne olacak?
Herhalde en çok Emre Bey sevindi bu duruma. <laughs> Efendim?
Arda Turan'ın mevkisi ne olacak?
Bilemiyorum. Gelişmeleri takip ediyoruz. Dilerseniz yorumlayabilirsiniz.
A milli takıma gelmez herhalde, değil mi? Oradan alıp A milli takıma götürmezler.
Şöyle bir şey olabilir. Şöyle bir şey olabilir. Futbol Gelişim Direktörü dediğim makam var federasyon içerisinde. Ersun Yanal'ın zamanında kurduğu fakat Ersun Yanal çalışamaz hale getirdikleri sonra Tolunay Kafkas'a verilen. Tolunay Kafkas'tan sonra da futbol gelişim direktörlüğü değil de artık çiftliğe mi çevrildi ne diyeyim demek istemiyorum şeyi. Sonra hakaret ediyor diyorlar, bir şey derler. Ama işlemedi.
Fatih Terim'in yaptığı neydi? O genel direktörlük müydü?
O farklı. O futbol direktörlüğüydü. Yani biri futbol direktörlüğüydü. Öbürü tek direktör de dahildi Fatih Terim'inkinde.
Hı,
Geldiğinde galiba Lucescu tek direktördü. Değil mi? Ersun Yanal tekrar geldiğinde bu futbol direktörlüğü görevine. Tek direktör değildi Ersun Yanal.
olabilir. Olabilir.
Evet. Emre Bey buyurun.
Her iki ismi geçen, yani Volkan Demirel bir de Ömer Erdoğan'dı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
Yani bence her ikisi de uygun. Yani uygun derken benim tabii karar vermem önemli değil. Liyakat bazında söylüyorum ben. Yani her ikisinin de gençlere olumlu şeyler katacağını düşünüyorum. Ümit Milli Takımı'nı ileriye götüreceğini düşünüyorum. Özellikle yani Volkan Demirel'in zaten nasıl bir karakter olduğu ortada. Aynı şekilde Ömer Erdoğan da yani Ankaragücü'ndeki performansının da ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Oradan da özellikle gençlerle ilgili çalışmalarını yani Ümit Milli Takımı açısından bir referans olabilir. O anlamda hani Doğru olabilir gerçekten. Tabii ki hani hedefler nasıl görüşülecek, bakılacak, aldıkları o anlamdaki eğitim. Ya bana kalsa Ümit Milli özellikle ve altyapıya daha kariyerli hocaları getirmemiz gerekiyor ki A milli takımına daha fazla futbolcu, daha hani o futbolu öğrenmiş, hani herkes iyi yetenekli de futbolu öğrenmek başka bir şey. Futbolu öğrenmiş çocukların A milli takıma kazandırılması açısından daha önemli düşünüyorum ama iki isim de hani benim kendi açımdan hoşuma gitti açıkçası.
Ya ben orada biraz daha PAF takımlarla daha fazla çalışmış, gençler daha fazla çalışmış isimleri görmek isterim açıkçası. Volkan Demirel çok önemli karakter. Doğru. Zaten artık kendisine antipatiyle bakanlar da bu vahim olaylar, deprem olayları sonrasında daha sempatiyle bakıyorlar. Ama yine söylüyorum, futbol gelişimine, futbolcu gelişimine daha fazla kafa yormuş insanların orada olmasında ben daha yanayım. Tabii ona göre bir ekip de kurulabilir, bilmiyorum ama Volkan Demirel'in ben Türkiye'de her kulüpte çalışabileceğine inanıyorum zaten.
Şenol Çorlu.
Yani Volkan Demirel iş bulunması gereken bir adam değil. Volkan Demirel önemli futbol değeri.
Peki. Süper chatler var. Bakalım mı? Beraber bakalım. Buyurun. Yusuf Okan Okyay. En sevdiğim kanalın en sevdiğim programı. İyi yayınlar Elis Hanım. Çok teşekkürler. Emre'cim, Cancım, zevkle dinliyorum. Elis Hanım, Dünya Kadınlar Günü'nüzü de kutlarım demiş. Bizim izleyicilerimiz böyle işte. Ne kadar nezaketli bir izleyici. Çok çok ama çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizler size hitap ediyoruz. Öyle söyleyelim. Ve devam edelim. Yusuf Okan Okyay, 2008'de yaptık, yine yapacağız. Bu turu geçeceğiz. Jesus hocamıza ve kaliteli kadromuza güveniyoruz. 31 Mayıs'ta hep birlikte Budapeşte'de olacağız diye yorumda bulundu. Hadi bakalım. Ve Tuncer Selim Can Bey babanız.
Yalnız yine mesaj yazamam. <laughs>
Sormak istediklerini bari siz önceden program öncesi bir yazın. Ondan sonra babanız bassın tek tuşa.
Evet.
<laughs> Tuncer Bey'e de buradan sevgiler, saygılar. Öpüyoruz kendisine.
74 yaşında yani biliyorsun.
Öpüyoruz ellerinden. Saygılar efendim.
Aslında çok iyi teknoloji kullanıyor. Yani 74 yaşında bir insan için gerçekten çok iyi teknoloji.
Bu arada bravo gerçekten. Çok çok iyi.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yusuf Okan Okyay benim abim olur.
Evet.
Öyle mi?
Kendisi.
Aa!
Evet. Çok teşekkür
Söyleyecektim de söyle.
Çok teşekkür ediyoruz Yusuf
ediyorum.
Ben söylemeyeyim dedim.
Bey'e de.
Çok ince. Tuncer amcaya da saygılarımı sunuyorum. Ellerinden öpüyorum.
Saygılar efendim. Evet. Var mı ekleyeceğiniz bir şeyler? Sonrasında veda edelim.
Vallahi çok teşekkürler öncelikle. Yani inşallah güzel günler görürüz. Ve gerçekten artık biraz aydınlığa, artık işimiz rahatlamaya başlar pek çok konuda. Ya işte yani bir ay geçti depremden, hala onu yaşıyoruz. Hep beraber onun psikolojisindeyiz. Biz uzaktık ama işte insan fark etmiyor vatan toprağı olunca. Bu fark etmiyor bizim için. Onun için inşallah en azından geride kalan insanların daha rahata erdikleri, daha bir huzurlu, düzgün koşullara ulaştıkları zamanlar hızla gelir. Hep beraber o günleri görürüz.
İnşallah. Buyurun Emre Bey.
Yani dediğim gibi yaraları geçen hafta da söyledik. Yaralarımızı birlikte saracağız. Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor. Ama uzun süreçli bir yani uzun süreçli bir dönem olduğu için desteklerimizi o bölgeye devam ettireceğiz. Bireysel anlamda da kurumsal anlamda da devam edeceğiz. Bu konuda yani pek çok kurum aynı hassasiyeti gösteriyor. Halkımız o desteği gösteriyor. Göstermeye de devam edecek. Fenerbahçe özelinde konuşursak gerçekten o kulübümle gurur duyuyorum. Sayın Başkan'a buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Yani bu geçen süre içerisinde olayın bir kupa kaldırmak meselesi olmadığı, her anlamda Türk halkının hem nasıl anlatayım duygularına tercüman olurken hem de bugünlerde Fenerbahçe'nin yine ışık tutmasına vesile olduğu, aracı olduğunu da görüyoruz yani. O anlamda ben bir kere daha
Emre, yani başladığımız gibi bitirelim. Şampiyon olmak mümkün, Fenerbahçe olmak imkansızdır.
gerçekten öyle. Evet, uzun, yani bütün anlattığımın özeti o. Bütün anlattığımın özeti o. Gurur duyuyorum yani takımla gerçekten. Fenerbahçe olmak apayrı. Fenerbahçeli olmak da çok ayrı. Yani sorumluluk gerektiriyor.
Peki. Teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Siz de öyle.
Yeniden görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.